Tam 400 bebeği öldüren Victoria döneminin en acımasız seri katili Amelia Dyer. Bu anlatacağım kadın gelmiş geçmiş en acımasız katil olabilir. Çocukluğundan itibaren edebiyata ilgili bir bakıcı olan Amelia Dyer, öncelerinde hiçbir bebeği öldürmedi. Kendisinden 35 yaş büyük bir adamla evlenen ve bir bebeği olan Dyer, kocası ölünce bebek çiftliği adında bir işe girdi. Çevresinde son derece saygı duyulan ve güvenilir bir kadın olarak görünen Dyer, yerel gazetelerde ilan vererek istenmeyen bebeklere bakabileceğini duyurdu. Bakıcılık ücretinden fazla para kazanabilmek için bebekleri aç bırakan Amelia, daha sonra da onları öldürebilmek için kimyasallar enjekte ediyordu. Dyer yalnızca aileleri tarafından istenmeyen bebeklere bakıyordu ve aile bebeği geri almak isterse onlara başka bir bebek veriyordu. Yani işin hiçbir riski yoktu. Ta ki bir doktorun kontrol için Dyer'ın bebek çiftliğine gitmesine kadar. Bebek ölümlerinin artması üzerine şüphelenen doktor Dyer'ı şikayet etti ve Dyer 6 ay boyunca bir çalışma kampında kaldı. Burada depresyona giren ve sık sık intihar girişiminde bulunan Amelia Dyer birkaç kez akıl hastanesine gönderildi. Fakat en nihayetinde hapisten çıkmayı başardı. Hapisten çıkınca tekrardan bu işe giren ve daha büyük ilanlar veren Dyer bu sefer işini sağlama aldı ve öldürdüğü bebekleri gömüyor ya da nehre atıyordu. Sık sık ismini değiştirip şehir şehir gezen Dyer aynı zamanda alkol bağımlısı oldu. Fakat polis tekrardan artan bebek ölümleriyle ilgili onu aramaya başladı. Çalıştığı 30 yıl boyunca tam 400 bebeği öldüren Amelia Dyer, halkın protestoları üzerine çok titiz bir araştırmaya tabi tutuldu. 1896 yılında bulunan bir bebek cesedinin sarılı olduğu ambalajda yeni ismi ve adresine ulaşılan Dyer'ın evine baskın yapıldı. Ev tamamıyla çürümüş, insan eti kokuyordu. Tüm suçlarını itiraf eden Dyer aynı zamanda bebekleri gömdüğü ya da attığı yerlerin adreslerini verdi. Duruşmaya çıkan Dyer, 400 bebeğin ölümünden sorumlu tutularak idam cezasına çarptırıldı. Mahkemesi 5 dakikadan daha kısa süren Dyer'ın daha fazla bebek öldürmüş olabileceği düşünülüyor. Amelia Dyer'ın bu olayları ardından evlat edinme konusundaki yasalar daha da sıkı bir hal aldı. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görmek istediğiniz konuları yorumlara yazarsanız ve beni sosyal medya hesaplarımdan takip ederseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.